İddialı mısın? Eti nasıl pişirmek istedin?
Tavada yağla.
Derece olarak diyorum oğlum.
altmış derece pişirmek istedim ama dere...
Ya oğlum sosu nasıl yapmak istedin?
Ha, az pişmiş.
Biraz mayhoş geldi bana.
Tatlı bir sos yapmak istedim.
Mayhoş olsun istemedim mi?
Ee, mayhoş.
Kelime içinde
Mayhoş ne demek?
<laughs> Mayhoş bir insanım.
mayhoşu kullan Tunahan.
İnsanlar e, İstanbul'u fethediyor on dört yaşında.
İnsanlar değil Fatih Sultan. Sen kamera şakası falan değilsin değil mi?
<laughs> Değil.
He? Fatih kaç yaşında fethetmiş İstanbul'u?
on dört.
yirmi bir diyorlar.
yirmi bir değil ya.
Niye?
Ben meslek lisesi okudum da tarih derse çok önem vermiyorum.
Şimdi ben ne diyeyim sana?
Her de şefim. Sokağa çıkma yasağı başlayacak.